Ünlü olmadan önce Marilyn Monroe, fotoğrafçı sevgilisi Andre de Dienes ile makyajsız bir fotoğraf çekimi gerçekleştirir. Ancak yıllar sonra Andre'nin bu çekim hakkında söyledikleri oldukça ilginçtir. 20 yaşındaydı ve henüz başarının sarhoşluğunu yaşamamıştı. Yine de gülüşünün ışıltısının üzerinde bir gölge vardı. Mutluluk, şaşkınlık, şüphe, üzüntü, kendine eziyet ve ölüm gibi kelimelere içgüdüsel olarak tepki vermesini istedim. Ölüm dediğimde katlanmış bir kumaşı aldı ve başını onunla örttü. Çünkü onun için ölüm bir karanlıktı, bir hiçlikti. Başka bir tepki vermesini sağlamak istedim. Ölüm bir son değil, bir başlangıç, sonsuz bir ışığın umudu olabilir dedim. Başını salladı ve şöyle dedi. Benim için ölüm budur. Yüzü bir anda asıldı, gözleri donuklaştı, dudaklarından tüm renk çekildi. Ona göre ölüm her şeyin sonuydu.